3, 2, 1.
3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Efe ve Emir için mükemmel bir oyun hazırladım. Bunun için en başta burada
Atıştırmak. <laughs> Bir dakika.
atıştırma. Ya gülmeyin ama ya.
Ne dedi var?
Arkadaşlar gülmeyin.
Ne dedi var?
Herkes lütfen şu an yorumlara yazabilir mi? Atıştırmak yiyeceğim diye.
Herkes bulsun bunu. Tamam tamam.
Bunun yeni adı atıştırmak olsun.
Atıştırmalıklar var ve şekerlemeler var. Bunu bir oyuna çevireceğiz ama efendim aşkım.
Dede. Dede ben.
Bak.
Emir bir dakika anne.
Dökelim. Heh.
Emir şimdi en çok şey ilk önce her şey alan kazanır.
Hayır hayır öyle değil. Efe lütfen hayır hayır tozutma. Yine evet herkes alan kazanacak biliyorsunuz. Bunların hepsini zaten bir defada yiyemiyorsunuz.
Ekiyor. Ekiyor.
<coughs> Ekşi de var ama bunu bir oyunla kazanacaksınız.
Nasıl?
Nasıl?
Göstereceğim. Şimdi Efe ile Emir'in gözlerini kapatacağız.
Lollipop, lollipop, lollipop.
Gözler kapalı challenge.
Lollipop ne? Lollipop o.
Lollipop, lollipop, lollipop.
Döküyorum. Bunları sevenler kimler? Yallah büyük insanlar da seviyor şekerlemeleri.
Teyze. Teyze bana hatırladın artık.
Hayır, onlar ne yazacaklardı
Hepsini açalım.
Anneanne bunu hatırlamıştı.
arkadaşlar, ne yazacaktı? Atıştırmak. <laughs>
Tamam niye dalga geçiyorsunuz benimle ya?
Anneanne bunu hatırlamıştı.
Hatırlamış mıydın?
Evet hatırladım anneanne.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Efe ile Emir'in gözlerini kapatacağız ve ne yapacağız? Bu kovaları yani bu sepetleri alacaklar. Gözleri kapalı bir şekilde alabildikleri kadar almaya çalışacaklar.
Teyze. Teyze ben bunu da hatırladım. Ben bunu kolay.
Bakalım.
Bir dakika verir misin?
Heh.
Teyze. Ben bunu hatırlamıştım.
Bir tane oldu.
Gerçekten o kadar kolaymış
Heh.
Teyze bunu hatırladım ben.
ki.
Hadi bakalım. Şimdi Efe. Geç bakalım sen de. Yan yana durun. Tamam mı?
Aynı anda mı yapacaklar?
Aynı anda yapsın. Bakalım kim ne kadar yapacak.
Tabii mantıklı aslında.
Kim kazandı?
Hadi tut bakalım.
Ama gözümüzü
Maskeleri takın.
Maske verir misin oradan bana? Heh. Hile yok tamam mı? Efe, Emir gözünü kapatacağız.
Ne yok?
Benim göz bantlarım vardı da unuttum onları. Emir bu konuda biraz biliyorsun hilecidir. İlla bakıyor.
<laughs> Abla,
Emir görüyor musun?
Evet.
Ne? <laughs> Görüyor musun ki evet.
abla bir şey diyeceğim. Abla ağız kısmı hani eskiden telli oluyor da telli olan kısmı burnunun o tarafa doğru koy ki kıvır böyle göremesinler.
Aha. Tamam şu an. Ha tamam. Tamam mı?
Anladın?
Böyle yapayım.
Böyle yapma.
Emir görmek yok.
Neden? Göremiyor musun?
Anne bu kaç yapsana.
Böyle yapma gidiyor.
Al.
Bu kaç?
Göremiyorum. Bir.
Emir görmemen lazım zaten.
Emir görmemen lazım anne.
Diyor ki böyle yapma ki.
<laughs>
Şimdi tamam.
Göremiyorum.
Oğlum tamam işte güzel o zaman.
Bunu al bakalım önüne. Dur ben sana vereceğim. Emir bunu kucağına al.
Göremiyorum.
Bununla aldığını bunun içine at tamam mı? Efe al sen de bunu.
Bir dakika süre başlatacak teyzeniz.
Gel bakalım birazcık böyle bana doğru.
Emir! Emir bakmak yok.
Emir bakmak yok ki zaten.
Emir bakmak yok anneciğim, o zaman mızıkçılık olur.
Tamam.
Hayır.
Tamam peki öyle. Heh, hadi bakalım başlıyoruz. Başlıyoruz. Herkes topladığını koysun çabuk. Herkes topladığını koysun. Hadi bakalım.
Anne burada bir şey yok ki.
Oo, Efe öyle olmaz.
Hayır, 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 olmaz.
Hayır, hayır.
Hayır. Bütün hepsini.
Vallahi Efe olmaz. Vallahi hayır. Efe baştan başlıyorsun. Çabuk ol. Al. Al baştan başlıyorsun çabuk.
Aa, ben bir yere atmamışım ki.
Seni Efe. Seni Allah seni.
Efe mızıkçılık yapma.
Bak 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 Emir topluyor. Aferin Emir'e.
Bir dakika takamadım.
Hadi. Parça başına sayacağız, tamam mı? Kim kaç parça almış diye. İster büyük ister küçük fark etmez.
Tamam.
Efe. Düzgün ya. Efe vallahi Emir senden daha iyi.
Efe düzgün yapmasan sen az alıyorsun.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Hadi Efe. Efe bunu elinde tutmak zorundasın. Heh. Hadi. Hadi Emir devam et.
Neredeler?
Hadi devam et Emir. Woo! Hadi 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 hadi.
Teyze!
Hayır istiyorum. Heh, tamam istiyorum. Heh, alın.
Parayı koydum ben.
Parayı koyma gibi.
Ne parayı? <laughs> Emir sen görüyorsun. <laughs>
Efe ama bak. Efe bakmak yok. Bak tozutuyorsun sen hadi. Hadi Emir, hadi Emir iyi gidiyorsun Emir hadi. Haydi Emir, haydi Emir, haydi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Bana niye destek yok bu oyunda?
E sen büyüksün ama.
Haydi Efe, haydi Efe, haydi.
Haydi.
Tam zamanı, tam.
Haydi Emir, hadi Emir, hadi Emir. Ha.
Oğlum.
Heh. Al Emir ha. Heh.
Efe, ne yapıyorsun öyle?
Hadi Efe ne yapıyorsun sen? Hadi Emir al canım al hadi.
Son 30 saniye.
Oba!
29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8,
Hadi Emir. Hadi Emir. Heh. Hadi Emir. Heh. Oo, doldurdum bayağı. Hadi Emir. Hadi tutabilir şuradan. <laughs> Böyle böyle heh, böyle. Anladın böyle. Heh. Aferin sana. Heh. Heh. Heh, hadi şöyle yap. Heh, şöyle yap. Bak burada. Heh, al onu da. Bak böyle. Hoppa. Hadi Emir, hadi Emir, hadi. Oo! Doldurdun Efe bayağı.
Ya yemin ediyorum teyzem şey yapmıyorsa benim adım da Efe değildir.
7, 6.
Oynamıyorum ben oyunu.
Aa,
Ben hiçbir şey yapmadım.
Kayda bakabilir miyim?
yapmadın mı?
Sadece şöyle yaptım az önce.
Kayda bakabilir miyim diyor.
Kayda bakabilir miyim? Rica ediyorum bak kayda bakacağım.
Bak.
İstiyorum.
Bak tamam baksın. Bir baksın.
Emin misin abla?
Bir baksın tamam bak.
Kızım konuşmuyorum.
<laughs> Siniri bozuldu, bulamadı ya şike.
Sadece arada bir destek oldum ya.
Tamam hadi gel devam ediyoruz.
Bak devam ediyor. Hadi. Son 8'deydik hadi.
Teyze bana da yardım et.
Tamam sana da. Al.
7.
Oo.
Hayır.
Tamam kapat gözünü.
6.
Derya bekle. Son 5 saniyede başka yapacağız. Bekle.
5.
Emir.
Dur.
Şimdi gözünüz açıkken alabildiğiniz kadar alın. Emir böyle istediğin gibi al koy hemen buraya, tamam mı? Soy, say, say, soy diyor.
5. 4. 3. 2.
Koy, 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 koy.
1.
Bitti.
Tamam.
Tamam. Efe'nin abla bana ver.
Efe düşürme. Düşürmeden bırak.
Efe'ninkini sen de Emir'inkini say.
Say. Efe'ninkini say bakalım. Efe kaç tane yapmış, Emir kaç tane yapmış?
Tamam. 1
Kaç tane oldu?
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
Bakacağız, sayacağız aşkım. Dur. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 14, 15, 16, 17.
Onların hepsi hile mi?
Bir dakika.
12, 13, 14, 15, 16.
Hayır.
Anne kaç benimki?
Dur anneciğim. 51, 52, 53, 54.
Bir tane iki tane koymuştum ben. Kaç?
Ne yapıyorsun?
Şurada bir iki tane var.
Abla kaç Emir'inki?
Gerçeği 73. Ben 85'e tamam.
Tamam bekle 54.
55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85.
87, 88, 89, 90, 91, 92, 93.
Hile de yapsak Efe kazandı.
Tebrikler.
Hile mi yaptınız?
Efe kazandı.
Hile mi yaptınız?
Değil mi? 73'ten 85'e çıkardı ama.
Hile mi yaptınız?
Üzülme, üzülme, üzülme. Gel Efe.
Üzüldü.
Bir dakika ama o çok emeğinin hakkıyla yaptı biliyor musun? Böyle yani şey yaptı.
Evet gerçekten Efe mızıktı.
Bu bence burada onur ödülünü Emir kazandı. Neyse oyunumuz bitmedi. İkinci oyunda belki kazanırsın, tamam mı? <laughs> Aa, bu arada herkes istediğinden gerçekten alabilir ama bir günde hepsi yenilmeyecek, tamam mı?
Ne? Ne?
Heh.
Anne ver ver ver.
Seçin. Hadi şimdi seçin, doldurun bakalım kendinize. Yemek istediklerinizi alın sadece. Tamam mı?
Evet hadi bakalım sepetinize doldurun.
Hadi bakalım.
Herkes sepetine seçsin.
Emre yemeye başladı bile. Heh, al açtım.
Ben okul için koyacağım.
Tamam.
Ben yiyeyim mi?
Biz de diğer oyunun hazırlığını yapalım. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ikinci oyunu göstereceğim. Ben ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Buraya bir kova koyuyoruz, tamam mı? Şu sehpa şeyleri alıyoruz, tuvalet kağıtlarını. Ayağa koyuyoruz, tamam mı? Hop! Atmaya çalışıyoruz. Atabilirsek.
Ben deneyebilir miyim?
Atabildin mi? Atamadım değil mi?
Ben atmam.
Atamadın yok.
Hadi bakalım deneyeceğiz.
Ben atarım.
Hadi bakalım Efe.
Ben de.
Gel bakalım. Heh.
Ben de gidiyorum.
Dene.
Nasıl tutacağız?
Bir dakika içerisinde.
Ayağının içinde sıkıştıracaksın onu.
Heh. Bir dakika içerisinde kaç tane?
Wow, helal.
O zaman tamam, bu şeydi, başlayalım şimdi. Efe bir dakikada kaç tane atabilecek?
Ben de.
Tamam.
Veya 30 saniyede.
Ben de.
30 saniyede.
Tamam şimdi Emir sen de gel dene.
Bir dakika, bir dakika daha iyi.
30 saniyeyi.
Gel dene. Arkadaşlar bu oyunu evde yapın. Gerçekten internette gördük yapıyorlar. Hadi Emir.
Emir'in boyuna göre yapam orayı.
Tamam. Bir yapalım ilk önce. Uzan bakayım ilk önce.
Heh.
Koy bakalım bunları ayağa. Şöyle. Kaldır ayakları. Kaldır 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 kaldır. İşte bu.
Aferin Emir.
Emir.
<laughs>
Tamam. İlk önce Efe 30 saniye yapsın, sonra Emre yaptıralım.
Tamam hadi bakalım.
Tamam. Hadi bakalım Efe gel.
Attım ben az önce.
Evet yaptı ama daha da yapacağız.
Şimdi
Tamam mı?
Hadi bravo. Hadi Efe başlıyoruz.
Şimdi sıranı bekle. Otur anneciğim orada.
Gel Efe bir uzan ilk önce bakayım. Ayağın sana ayarlayayım bunu bir.
Heh. Bir dakika.
Uzan. İyisin.
1, 2, 3.
Başla.
Başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Hadi Efe. Hadi Efe. Hadi Efe. Oo, ıska. Hadi. Oo. Allah ıska Efe. Düzgün yap. Allah gitti. Hadi Efe. 2. Hadi Efe. Hadi Allah ıska. Emir nasıl yapıyor? Ya ıska Efe hadi. Ne yapıyorsun? Oy Efe. Emir'e bak. Efe. 3. Ah be. Emir ne kırıyorsun? 4.
Bitti. Efe.
Efe 30 saniyede 4 tane yaptı.
Sıra bende.
Efe <laughs> kova.
Efe bak.
Efe kova gitti kova. Efe 30 saniyede 4 tane yaptı.
Hadi Emir gel bakalım şimdi sen yapıyorsun.
5.
4 4 oldu 4.
4 tane.
Evet.
Şimdi Emir'de sıra.
Götüreyim ya.
Getir onları da.
Telefonu da var.
Çok keyifli değil mi? Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Güzel evet.
Aynı anda da spor yani.
Geliyor.
Karnı çalışıyorsun.
Efe o da var.
Ama biraz zor ha.
Oh!
<laughs>
Bu ne biçim spor ya? Kafam gitti.
Efe fırlatma Efe.
Efe fırlatma yüzüme ya. Burnuma gelecek.
Fırlatma. Estetik burnu ya. Burnuna gelecek Efe. <laughs>
Ah! Ah! Evet arkadaşlar sonuçta bu oluyor.
Neyse bir dakika bunu kafana koy.
<laughs>
Bunu bir kafana koy.
Ah! Ne biçim ses geliyor?
Oğlum o kask mı? <laughs> Şimdi Emir.
Neyse.
Emir başlatacağım hadi.
Uzan bakalım ilk önce. Ben sana yardım edeceğim.
Teyze yardım et.
1, 2, 3, başla.
Oğlum ona yardım etmeyeyim mi? Şimdi. Koy bakalım.
1,
Bir. Vay! Bir daha. Dur kalkma kalkma
Oha!
2,
devam. Devam kalk yatma.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Hadi Emir. Allah ıskaladı. Bir daha. Dene. Koy. Allah olmadı. Bir daha. Hadi Emir bir daha. Allah. Heh. 2. Dur. Tut bakalım. Hadi. Koy. Bak o yavaş yapıyor. 3. Helal. Bir daha veriyorum. Hadi Emir.
Ama yanlış yapıyor.
18, 19,
4. Hayır doğru yapıyor.
Böyle böyle yapması gerekiyor.
20,
Emir böyle yapıyor.
Hayır doğru yapıyor oğlum.
21, 22, 23, 24, 25.
Böyle. Hadi Emir harikasın. Ya Emir ama bozdu.
Ya Efe ama bak daha demin de mızıkçılık yaptın.
5 tane yapmıştı.
23'te Efe.
5 tane yapmıştı.
23'te. Tamam.
Zaten kazandı. Bir tane gel sonuncusunu da yap gel.
Hadi.
Çocuk yaptı vallahi ya bak şey yapıyor.
Efe mızıkıyorsun, farkında mısın?
Efe, Emir neyi doğru yapıyor biliyor musun? Emir yaklaşırken yavaşça yaklaşıyor.
Bir dakika ben de bir deneyeceğim.
Ha, Emir kazandı bu oyunu.
25. Yaşasın!
İşte bu.
Yeah! <laughs>
<laughs>
Tamam dene.
Ben onu...
Anneciğim.
Ben de bir tane deneyeceğim, son bir tane. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sen yapabilir misin Derya? Ha?
Yapamam.
Ben bunun için uzun tişört giydim de rahat edeyim diye.
Yavrum ne yapıyorsun koala gibi?
Hadi bakalım, deniyorum. Heh.
Anne alıştırma yapıyorum bak.
Hadi bakalım. Vay!
Hey!
O da iyiydi.
<laughs>
Daha deminki oyunu bunu Emir kazandı.
Efe kazandı. Emir kazandı. O zaman iki tane birincimiz var.
Tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyorum. Efendim tebrikler. Tebrik ediyorum efendim.
Efe abur cuburda kazandı.
Tebrikler.
Emir sporda kazandı. Çak.
İsimlere geçiyoruz.
Hadi isimlere geçelim.
Evet, isimlerde.
Başlıyoruz isimlere. İlkim İstanbul. Aa, isme bak, İstanbul. Asaf Düdük, Kübra, Eylül, Ayşe.
Diğerini yapalım mı?
Bir dakika aşkım.
Tamam olur.
Diğerini de yaparız aşkım. Ömer, Efe, Rıza, İbrahim, Kerem, Liva, Hasret, Muhammed, Yusuf, Gürgen.
Gürgen.
<laughs> Beni taklit ediyor. Ayaz, İklim, Masal, Aras, İkbal, Emir, Enes, Hamza, Tayfun, Ömer Asaf, Nisanur kardeşler, Güney Kaan, İlknur Saleh, Rezan Kardelen, Rezan ve Kardelen farklı kişiler galiba. Nuray, Melis Gök, Enes Efe, Merve, Feyza, Batuhan, Abdullah Tuğrul, Metehan, Almina Başbuğ, Ömer Kaan, Erdoğan, Irmak Eray, Ayaz, Baran, Baran, Ay, Zehra, Heyderli, İlknur Saleh. Hepinizi çok öpüyoruz arkadaşlar.
Hepinize çok yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ay, bizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.
Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı
Biliyorsunuz arkadaşlar.
Bak papağan gibi.
Ama papağan gibi tekrar ediyor.
Papağan.
Bye bye.
Bir dur, bir dur. Emir'in oyuncak gününde de artık ben de gözüküyorum. İsimleri yazan arkadaşlarım buradan da isimleri okunacak. Tubi ile Efe'den de okunacak zaten biliyorsunuz. Hangi kanala yazarsanız o kanalda isimleriniz okunacak. Kendinize çok iyi bakın. Oyunların devamı.
Kendinize bakın.
Arkadaşlar burada bir papiş var. Papiş. Papağan. Gel bakalım yanıma. Gel beraber söyleyelim. Aferin sana. Şimdi diyelim o zaman. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Bizi beğenmeyi unutmayın.
Beni beğenmeyi unutmayın.
Abone olun lütfen arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Öpüyoruz sizi. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.